Merhaba arkadaşlar. Eteğimizin yapımına geçtik. Bebeğimizin gövdesini örmüştük. Kafa ipimizi taktık. Ama burada bırakalım. Çünkü bu kafa buradayken etek örmek biraz zorlayabilir bizi. O yüzden kafayı örmeden eteğimizi örelim. Şimdi bizim burada gövdeyi örerken ilmeklerin arkalarından aldığımız bir sıra var. İlmeklerin arkalarından aldık. İlmeklerin ön tarafı böyle buralarda kaldı. Bu ön taraflarından alıp alıp eteği öreceğiz. Şimdi burada yanda renk geçişi yaptığım yer var, başladığım yer var. Buradan başlıyorum. Şimdi buradan bir çıkaralım ipimizi. Bir tane sık iğne yapalım. Bu ipi bir iki düğüm atıp baştan bir içine atalım. Şuralardan bir yerden ipi içeri alalım. İki tane zincir çekelim. Bir tane çekmiştik. Bir zincir daha çekelim. Şimdi eteğimizi yarım trabzanlardan yapacağız. Yani bir tane doluyoruz. Bir kere de çıkıyoruz. Trabzan gibi iki kere de değil, bir kere doluyoruz. Bir kere de çıkıyoruz. Ben zincir çekmiştim. Yanına bir trabzan yaptım. Şimdi buraya bir trabzan yaptım. Yanına bir trabzan daha yapacağım. Yani her ilmeğe iki tane yarım trabzan yapacağız. Bir, iki. Şöyle göstereyim yakından. Şurada bir ilmeğimiz var. Şurada çekiyoruz. Uzata uzata çekin. Birden çıkarıyoruz.
Tekrar aynı yere giriyoruz. Yani bir tane şu ilmeğimize şuraya iki tane yarım trabzan yapacağız sıra boyunca. Eteğin ilk katı çift yarım trabzanlardan oluşuyor. Ben şu anda örerken zorlanıyor gibi görünebilirim. Çünkü masanın üzerindeyim ve kollarımı öne uzatmak zorunda kalıyorum video çekerken. Yoksa bunu kucağına alıp çok rahat bir şekilde örebilirsiniz. Evet, bu şekilde her ilmeğe çift yarım trabzan yapıp geliyorum. Sıramızın sonuna kadar bütün ilmeklerin içine ikişer tane yarım trabzan yaptık. Ve buraya gelip baştaki ilmeğimizin içine şöyle ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir, iki tane zincir çekiyoruz. İkinci sıramıza geçtik. Şimdi ikinci sıramızda yine yarım trabzanlardan, bütün etek yarım trabzanlardan oluşuyor. üç tane yarım trabzan, bir tane de arttırma yapacağız. bir, iki, üç, bir tane de aynı yere iki yarım trabzan. Yani üç tane tek, bir tane çift. Sıra sonuna kadar böyle yapalım. bir, iki, üç, bir tane de çift. Şimdi şuraya da göstereyim. İkinci sırada trabzanımızı şöyle bu aralardan almıyoruz. Şurada ilmeğimiz var. Buradan giriyoruz. bir, iki, üç tane tek, Bir tane çift. Yani bu sırada da arttırma yapıyoruz. üç tane tek, bir tane çift. Sıra sonuna kadar üç tek, bir çift yarım trabzan yapıp geliyorum. Sırayı bitirdim. iki zincir çekip üste çıktım. Şimdi eteğimizin arttırmaları bu kadar. Bundan sonra yine yarım trabzanlar şeklinde her ilmeğe bir tane olmak üzere sıralarımızı tamamlıyoruz. Her ilmeğe bir yarım trabzan. Bundan sonrası istediğiniz boya gelene kadar bu şekilde örüyoruz. Şimdi ben burada bebeğimde birinci artırma sıram, ikinci artırma sıram, onun üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra daha örmüşüm. Yani böyle bu boya gelmesi için bir toplam dokuz sıra etek örmemiz gerekiyor. Ben şimdi bunu yedi sıra daha örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, bebeğimizin eteğini ördük. iki sıra arttırma yaptık. iki sıra arttırma yaptıktan sonra yedi sıra boyunca düz, hiçbir eksiltme arttırmadan ördük. Siz istediğiniz uzunlukta isterseniz altı sıra yaparsınız, isterseniz sekiz sıra yaparsınız. Geri kalanı düz ördükten sonra böyle oluyor. Şimdi kafamıza geçiyoruz. Kafayı ayrı örmüyoruz. Böyle boyundan devam ediyoruz. Bizim burada on iki tane ilmeğimiz var. on iki ilmeği yirmi dörde çıkaracağız burada. Her birine iki tane sık iğne yapacağız. iki, bir, iki, bir, iki. Her bir ilmeğe iki tane sık iğne. iki, dört, altı yaptım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. on iki olan sayımızı yirmi dörde çıkardık. Burada ilk ilmeğimizi, ikinci sıranın ilk ilmeğini atıyorum. İki tek, bir çift yapıyoruz. İkinci sırada iki tane sık iğne, bir tane arttırma yapıyoruz. Bir, iki sık iğne, bir tane arttırma. Bir, iki sık iğne, bir tane arttırma. Sıramızın sonunda otuz iki tane sık iğnemiz olacak. Sayarak yaparsanız daha iyi olur. Çünkü böyle bazen ilmekler çift olduğu için, alttakiler çift çift batıldığı için atlayabilirsiniz. O yüzden sayarak yapın. yirmi dört tane ilmeğe ulaşacağız. iki tane tek, bir tane çift örerek. Yanlış söyledim galiba. yirmi dört tane sık iğnemiz var altta. otuz ikiye ulaşacağız. iki tek, bir çift örerek ikinci sırada otuz iki tane sık iğnemiz olacak. Şimdi kafamızın üçüncü sırasındayız. Üçüncü sırada da bir, iki, üç tek, bir çift yapıyoruz. bir, iki, üç tek, bir çift.
bir, iki, üç, üç tek, bir çift. Sıra sonuna kadar üç tek bir çift yap-, yapalım. kırk tane sık iğnemiz olacak. Evet, üç tek bir çift yaptık kafamızın üçüncü sırasında. Şimdi dördüncü sıraya geçiyoruz. Dördüncü sırada da bir, iki, üç, dört tane sık iğne, bir tane artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane sık iğne, bir tane arttırma. dört tane sık iğne, bir arttırma yapalım. Sıra sonunda bizim kırk sekiz tane ilmeğimiz olacak. Dördüncü sıramızda ördük. Kafamızın dördüncü sırasında dört tek bir çift yaptık. kırk sekiz tane sık iğneye ulaştık. Şimdi kırk sekiz tane sık iğne örüyoruz. Bu sırada beş sıra eksiltme arttırma yapmadan beş sıra örüyoruz. kırk sekiz tane sık iğne olarak. Evet, beş sıra düz ördük arkadaşlar. kırk sekiz sık iğneden oluşuyor her bir sıramız. beş sıra ördük. Şimdi tekrar azaltma yapacağız bu sırada da. bir, iki tek, bir azaltma. bir, iki tek, bir tane de azaltma. Sıra sonuna kadar bir, iki, bir azaltma. Sıra sonuna kadar iki tek, yani iki sık iğne bir azaltma yapıyoruz. otuz altı sayısına ulaşıyoruz. Evet, iki tek bir azalt yaptım. Şimdi burada kafayı böyle şu kısmını daralttık. Yani burada yanaklarımız ortaya çıksın diye kafanın üst kısmı alt kısmından biraz daha dar. Yani buraya doldururken biraz daha yanaklara doğru elyafları ittirelim. Yanak kısmımız oluşsun. Burası daha dolgun.
İki tek bir azaltma yaptık. Sıranın sonuna kadar kafayı daralttık. Şimdi üç sıra eksiltme arttırma yapmadan düz örüyoruz. Her sık iğneye, her ilmeğe bir sık iğne örüyoruz. Bizim sıramız otuz altı ilmekten oluşuyor. otuz altı ilmek üç sıra daha örüp gelelim. Evet, üç sıra otuz altı sık iğne ördük. Şimdi tekrar azaltıyoruz bu sırada da. bir, iki, üç tane sık iğne, bir tane azaltma. bir, iki, üç tane sık iğne, bir tane azaltma yapalım sıra sonuna kadar. üç tek bir çift yaptık. En son üç tek bir çift yaptıktan sonra ben gözlerimi taktım. Gözleri şöyle kafayı ortalayalım. Ten rengi ipin başladığı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz ile onuncu sıraların arasına şöyle gözünün birini takın ve arada sekiz tane boşluk olsun. bir, iki, üç, dört, beş. Burada sekizinci boşluğa da diğer gözü takıyorum. İki gözümü taktım. Şimdi bir sıra daha örelim, ondan sonra kafayı dolduracağız. En son üç tek bir çift yaptık. üç tek bir azaltma yaptık. yirmi dört tane ilmeğe ulaşmıştık. Şimdi iki tek bir azaltma yapıyoruz. bir, iki tek bir azaltma, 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 Sıra sonunda on sekiz tane on sekiz tane ilmeğimiz olacak. Sıra sonunda on sekiz ilmeğimiz olacak. Sonra bir tek bir azalt ve hep azalt diye iki sıramız kalacak. Şimdi burada iki tek bir azaltma yaptıktan sonra kafamızı dolduralım. Kafayı doldururken ben böyle bir kalem kullandım. Keçeli kalemde bu boş. İçindeki mürekkebini aldım. Burada kafamızın ortasına içeri gövdeye giriyoruz. Şuradan şöyle gövdenin ortalarına kadar bunu getirelim. Şöyle içinde kafanın sağlam bir şey olursa kafası oynamaz, böyle bu şekilde sağlam olur. Bunu koyduktan sonra doldursanız daha iyi olur. Evet arkadaşlar, ben kafamı doldurdum. Bir iki sarımız kaldı örmek için. Kafayı böyle güzelce doldurun ve kafanın içine öyle bir parça mutlaka koyun. Makinede yıkanacağını da dikkate alarak ona göre bir malzeme seçin. Ben kalem koydum. Boş bir plastik bir kalem işinizi görür. Onu koyarsanız bebeğin kafası sallanmaz. Yoksa böyle kafa düşer. Bakın çok güzel sağlam bir şekilde kafayı ve güzel doldurun. Ne kadar örgünüz, eliniz, tığ işiniz güzel olursa olsun oyuncağı güzel doldurmazsanız oyuncak güzel olmaz. Kafayı güzel bir şekilde dolduruyorsunuz. Şimdi son sıraları yapalım. Şimdi bir tek bir azaltma yapalım. Bir tek, bir azalt. Bir tek, bir azalt sıra sonuna kadar. Bir tek bir azaltma yapalım. Bir tek, bir azalt. Bir tek, bir azalt. on iki tane sık iğnemiz olacak. Sıra sonunda bir tek, Bir azalt. Herhalde buralarda bir yerdeydi benim sıra, bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Şimdi hep azaltma yapıyoruz. on iki tane ilmeğimiz var. altı tane azaltma yapıyoruz yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle bir miktar ip keselim. Bu ipimizi buradan çıkaralım. Şöyle bir tığımız var. Plastik. Bu şekilde kafayı kapatalım. Rastgele yapabilirsiniz. Peru olacak zaten. Ve son kapatmadan şöyle bir miktar daha elyaf koyalım. Şuradan kilitleyelim ip, ipi. Çok çekmeyin, bu ipler kopuyor. İpi de şöyle gizleyerek içine burada takıldı. Birkaç kere yapmanız yeterli bu işlemi. Bebeğimizin